Baybilmiş kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim konu Volkswagen grubu bin dokuz yüz doksan sekiz ve iki bin dört iki bin altı, iki bin altı yıllarına kadar olan Volkswagen grubu araçların servis uyarı ışığının söndürülmesi. Şimdi servis bakımı geldiği zaman biliyorsunuz göstergede servis diye bir uyarı ve servis ışığını yakıyor araç. Bu ışığı gördüğümüz zaman yapmamız gereken anahtarı kapatıyoruz. Trim kilometreyi sıfırlama butonuna basıyoruz. Kontak anahtarını açıyoruz. Daha sonra bunu bırakıp saat ayarını sağa doğru çeviriyoruz arkadaşlar. Anahtarı kapatıyoruz. Açıyoruz. Ve servis ışığımız söndü. Bu tip videoların gelmesi için yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Videoyu beğeniyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz ve bildirimler açıyorsunuz. Herkese kazasız günler.